Of, yeni okuluma da geldim ama ben bu okula gelmek istemiyordum. Eski okulumu çok seviyorum ama müdür ofisine gireyim. Kanka, senin ne işin var burada? Ne işim olacak? <laughs> Gitme diye ben de buraya geldim. <laughs> Hadi o zaman sınıfı gezdir bana Büşra kankacık. Hadi gel. Kankoş. Aa, burası pizza. Ben bile buraya girmedim. Özür dilerim. Ha, orası dışarısı galiba. Gel buraya. Efendim. Geldim. Ne oldu? Niye ağzına öyle kötü açtın?
Açmadım ki. Bak burası da bizim sınıfımız.
Aa, bu ne ya? Burada ne yazıyor? Bu zil mi? Evet. Bu ne biçim saçma zil lan? Hadi oturalım bari. Gelmişken. Evet çocuklar. Bugün sizlerle birlikte ne işlediğimizi sormayın. Bu ne biçim saçma bir hoca? Öğretmenim pardon.
Zaten bizim gıcık olduğumuz hoca bu.
Türkçe hocası değil mi?
Hayır, matematik hocası.
Yemin et.
Evet ama çok kötü birisi. Ama ben matematik genelde haliyle sevmiyorum. Sen matematik sevmedim mi söyledim dedim.
Kestik. Of kanka ya. Benim canım çok sıkılıyor. Hadi dersten kaçalım.
Çok fazla kanka.
Akşam olmuş baksana bir.
Evet bu son ders yani matematik ve sonuna kadar tutuyor. Gel.
Gel gel. Geliyorum bekle aç. Dakika kalk. Ah. Efendim. Gel gel. Geldim. Atla. Ah. Uf ya zilin çalmasını bekleyeceğiz. Bak öğretmen gitti, bak ne yapıyorum. Öğretmen yok, öğretmen yok. La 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 la. Oh, bak şimdi aklıma çok güzel bir şey geldi. Oh, evet müdürün odasına gidiyoruz şimdi. Koş gel. <laughs> Evet. Gizlice gidelim yoksa
öğretmen bizi görür. Ay.
Hocam öğretmenimiz hala gelmedi. Yani öğretmenimiz, matematik öğretmenimiz öğlenden beri yok. Biz çıkabilir miyiz artık? Tabii çocuğum. <laughs> Evet koş koş koş. Gel çıkalım.
Ama o öğlenden beri yok. Şimdi çıktı lavaboya. Gizli gidelim hadi.
Hadi gidelim.
Gizlice.
Gidelim. Ben girdim. Çıktım. Kalk.
Hadi gel eve gidelim.
Tamam hadi.
O da arkadaşım.
Ben senin kankan değil miydim?
Kanka ama o da arkadaşımdasın.
Evet, annen olduktan sonra parka mı gidiyor? Tamam, parka gidelim.
Park, burası park mı? Ay. Hayır, orası olmasın.
Annem bana... Bu şato sadece bir resim gibi gözüküyor değil mi? Babam bana bir şato yapmıştı ama burada son zamanlarında kalıyorum. Çünkü yani canım sıkıldığında kalıyorum. Hadi evimize gidelim.
Biliyor musun?
Ne oldu?
Biliyor musun? Neyse gidip hadi yatalım. Zaten yarın cumartesi.
Anne görüşürüz yarın. Biz uyumaya gidiyoruz.
Yarın cuma.
Elbiselerimiz.
Dur pijamalarımızı giyelim. Odamız nerede?
Annenin burası.
Ah burada. Anladım. Yazısı da. Hadi pijamaları.
Bak yatağımız.
Hadi gel pijamalarımızı giyelim.
Tamam hadi giyelim. Şuradan giyelim. Bak şurada dolabımda. Of, bir bilgisayardan araştırayım. Bu balo işi ne olacak bir bakayım. Ne? Baloyu? Anna yıldız mı yapacak? Büşra çabuk gel, yerlerde niye sürünüyorsun?
Ne var?
Bak baloyu ben yapacakmışım. Balon benim evimde olacakmış. Ama ben şu kalede yapalım mı baloyu?
Tamam. Ama dur ben geliyorum hemen.
Bir dakika. Yemekler bana kaldı. Hayır hayır hayır. Ama bir dakika. Hemen şeyle arayayım. Hemen bilgisayardan aramam lazım. Büşra, alo, ne yapıyorsun?
Alo?
Ben özel bir şeye girdim. Yemek yapıyorum. Ben kaleye girdim. Yemek yapıyorum. Neden? Yemekler yapacağız biz.
Yemekler yapacağız. Bir sürü müşterimiz var.
Müşteri demiyorum da parti.
Müşteri demeyelim de parti için.
Aa, doğru. Ben de geliyorum. Sabah oldu mu? Yok olmamış. Ha, çık çık çık. İn in in. Ah, kapı. Çık çık. Hemen kaleye doğru yürümem lazım. Akşam daha. Ne yapıyorsun burada?
Yemek yapıyorum. Yoruldum.
Kalemin adını ne koydum biliyor musun?
Ne koydun?
Kedi kafesi.
Ne?
Evet.
Ay kedilere bayılırım.
Ben de bayılırım da. Bu evinin tamamını yapmamış galiba baba.
<laughs> Ama zaten küçük bir parti olacağı için üst kattan çıkmak ister.
Evet doğru.
Ne güzeldi.
Evet. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Acı sos mu bu yoksa şarap mı ne?
Şarap.
Yok, hiç sevmem, yemem asla bundan.
Ben de yemem ama
Misafirler seviyor diye yaptım. Şu tatlı keki nasıl yaptın oğlum? Minnoşum, yerim seni ben. Zaten yiyeceğim ya.
sakın hayır.
Şimdi yemeyeceğim ki zaten.
Ha tamam. Şöyle yapayım.
Bak kedi eşyaları falan koydum.
Hala yapıyorum.
Ben oturayım biraz. Ah çok rahat burası. Bardaklarımı şuraya sokayım. Oh oh oh. Evet artık. Bence uyumamızın vakti geldi.
Hadi eve gidelim.
Tamam. Gidelim hadi. Zaten evet, burada her şey hazır.
Burada her şey hazır.
Ya bence eve gitmeyelim.
Hı?
Lili'nin evine gidelim. Orası zaten boş. Korku evi diye biliyorum. Cinli ev diye biliyorum.
Yo, oraya birisi taşındı, boş ver.
Yok gel gel. O zaman şuraya girelim. Gel.
Anne!
Gel.
Anne! Sus diyorum.
Ya ama.
Şeye geldim ben.
Boşuna küstüm ben sana.
Mutfağa geldim. Cinli evler falan korkarım ben. <laughs> Anne mutfağındayım.
Yoksun ki.
Olabilir. Neredesin sen?
Bilmiyorum ki senin nerede olduğunu. La, merhaba, ben bu mutfağa girmiştim de. Geldim mutfağa. Ha neyse. Büşra.
Efendim?
Hadi birlikte kahve içelim. Bak sabah olmuş zaten.
Uyumadık.
Evet, uyuyamadık. Bütün işler bize kaldığı için. Yarın da okul var.
Anne, bugün cumartesi.
Salak mısın? Bak burada yazıyor. Pazar pazar.
Ne? Hafta sonları ne çabuk bitiyor.
Tabii ki de. Bu kadar çabuk bitti ya. Hadi çabuk hazırlanalım.
Çünkü yarın okul var. Ve balo var.
Yarın balo yok ki.
Yani okulda balo var.
Evet de yarın bir tane şey, hayır, şarkı yarışması var da ondan sonra bir tane proje var.
Şarkı yarışması. Hayır.
Bizi gruplandıracaklar ve bir eve gideceğiz. O evde garip şeyler olduğunu söylüyorlar.
Bak. Bak. Baloda okula gideceğiz. Şarkı yarışması yapacağız. Sonra tekrar eve gideceğiz.
Tamam da bizi hani bir projeye göndereceklerdi ya, hatırlamıyor musun?
Hayır.
Hatırladın mı?
Evet.
Hadi gel.
Neydi?
Hani bizi bir eve göndereceklerdi. O evde şey garip ev şeyler olduğunu söylüyorlardı.
Ya, yalan söylüyorlar.
Ama gönderecekler. Yoksa bize disipline göndereceklerini söylemişti. Hatırlamıyor musun?
Ha, disipline giderim daha iyi.
Cinli ev, cinli hemen ben. Tamam. Seni disipline göndersinler. Ben de senin anneye söylerim.
Tamam, uyuyorum.
Sabah oldu. Nereye uyuyorsun?
Yarın okulum var.
Tamam hadi yatalım.
Uykusuz kaldım.
Artık sabah olur. Ah. Ah. Büşra sen uyandın mı?
Evet. Hadi hazırlanalım, şarkı yarışması var çünkü.
Büşra çok güzel olmuşsun.
Aha, sen de çok güzel olmuşsun. Bakayım saçına.
Teşekkür ederim. Bak.
Çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Sen bir de saçıma bak.
Baktım çok güzelmiş saçın. Evet, çok güzel değil mi? Tabii ki de. Çabuk çıkalım.
Çıkalım çıkalım. Yoksa geç kalacağız.
Evet tabii ki de.
Ama çok güzel olmuşuz.
Bu elbiseleri özel diktirdim.
Benimki de mi?
Tabii ki de. Allah! Lan mutfağa girdim.
Mide park.
Geldim. Ah çabuk.
Okula okula.
Evet koş.
Çünkü orada şarkı yarışması yapacağız. Sonra senin eve gelip patlayacağız.
Hadi gidelim. Çok az kaldı. Yıldızlar gökteyken sabahın köründe gidiyoruz okula. Sabahın 5'i çünkü. Ah.
Hah, nerede şarkı yarışması? Yeri.
<laughs> Spor salonunda diye biliyorum. Hadi gel. Gidelim hadi. Orası şey havuz. Biliyorum ben. Gel burası şey. Okul spor salonu. İşte geldik şurası.
Ha.
Diye biliyorum. Herkes toplanmış şuraya. Biz de gidelim şuraya hadi.
Gel buraya buraya.
Lan lan!
What?
Bu teknolojinin ağzına ben şimdi. Şuraya saklan. Şuraya saklan bir yere. Saklan.
Anna!
Bu aşkın tozlu yolunu bulduğum yerden, gündüz gözü görmedim, çaldın benden. Sürgün gibi çekmedim, kalmadı senden. Ellerimle yazdım bu sonu. Şimdi yerle bir şehrin yolu. Gönlüme girdin ama son oldu yalancı gül sevemem. Bin kere geldin ama hiç oldu yürekle yol çizemem. Dertli bir oldu adım, çok yandı sonunda kal diyemem. Gözlerimin içine kar yağdı, soğukla baş edemem.
Bu aşkın tozlu yolunu bulduğum yerden, gündüz gözü görmedim, çaldın benden.
Bana destekleyen de kim?
Sürgün gibi çekmedim, kalmadı senden.
Bana
Ellerimle yazdım bu sonu.
destekleyen de kim?
Şimdi yerle bir şehrin yolu. Gönlüme girdin ama son oldu yalancı gül sevemem.
Bir de sen
Bin kere geldin ama hiç oldu yürekle yol çizemem.
gel.
Dertli bir oldum adım çok yandı sonunda kal diyemem. Gözlerimin içine kar yağdı soğukla baş edemem.
Büşra niye geldi anlamadım hiç. Büşra kızım niye milletin şarkı söylerken giriyorsun? Allah ben nereye gittiğimi şaşırdım galiba. Allah gireyim ben şuraya. Söyle. Şeyde. Ben yolumu karıştırdım neyse. <laughs> Git. Büşra!
İnsan yalnız doğar da yalnız ölmezmiş, naber? Bizden uzak olsun keder. Sormana hiç gerek yok, yanmışım tarifi zor. Söylerim günde bin kere. Yüzün gülünce güneş doğar ya, gözlerimi kısarım, güller açar bir anda. İşte seninle bir ömür böyle, güller güneş Dolu ellerimizde söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce tutsak yüreğim biliyorsun sen de ince ince yangın yeri hep buralar sayende yok şikayet gel bir sarayım aşkın olayım. Yalnız doğar da yalnız ölmezmiş naber, bizden uzak olsun keder.
Ay Büşra'cığım nasıl yaptın bu şarkıyı? Çok beğendim. Çok, çok, çok <laughs> uğraştım. Evet sayın seyirciler, biz Anna ve Büşra arasında kaldık. O yüzden ikisinin beraber çalıştığı şarkıyı dinleyeceğiz. Anna ve Büşra.
Yalan söyleme, yalan söyleme, yalan söyleme, yalan söyleme. Unut beni ay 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 ay, unut beni ay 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 ay, unut beni ay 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 ay, unut beni ay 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 ay. Seninle son gecemiz bu artık. Sessizce gitmeni izliyorum. Gözlerime bak ve son kez dinle. Geçmişi unutmanı istiyorum. Unut beni ay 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 ay. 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 Hani ölene dek yanımdaydın. Şimdi yarım kaldım. Sana kandım, tam bir aptaldım. Seviyorsun sandım, sana nasıl yandım. Yalanlarla dolmuş taşmış seninle hayatım. Yandım, şimdi yarım kaldım. Sana kandım, tam bir aptaldım. Seviyorsun sandım, sana nasıl yandım. Yalanlarla dolmuş taşmış Hayatım.
Ön
Yalan söyleme, yalan söyleme, yalan söyleme, yalan söyleme. Unut beni ay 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 ay. Unut beni ay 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 ay. Unut beni ay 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 ay.
Kimi söyle?
Unut beni ay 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 ay. Seninle son gecemiz bu artık. Sessizce gitmeni izliyorum. Gözlerime bak ve son kez dinle. Geçmişi unutmanı istiyorum.
Part 1'de.